Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimize bugün sizlere 2010 model Ford Focus Expert hakkında video çekeceğim. İnşallah faydamız olur. Sevgili arkadaşlar, arabamız 2010 model Ford Focus. Bu araba bize bir hafta kadar önce geldi. Bir hafta önce geldiğinde araç alıcısı açıkçası bizim fiyatlarımızdan arabayı başka bir ekspertize götürmüş. Ben şimdi onu sordum. Sen geldin bu arabayı bir hafta önce eksper yapmadık mı gibi, ben öyle bir şaşırdım. Abi dedi ben arabayı satın aldım. Utana sıkıla söylüyor kardeşimiz. Başka bir yere ekspertize götürmüş, canı sağ olsun. Sonra huylanmış, arabayı bize tekrar getirmiş. Arabanın sağ sol ön çamurluklar boyalı. Ön çamurluğumuz değişen. Bunları zaten diğer ekspertiz arkadaşlar söylemiş. Airbag bakıyor musunuz diye sorduğunda götürdüğü ekspertiz bakıyoruz abi sorun yok hallederiz demiş. Fakat airbag'lere orijinal demiş götürdüğü ekspertiz arkadaş. Arabanın yolcu direksiyon airbag'i tamirli. Bakın vidasını bile düzgün sıkmamışlar. Arası açık duruyor. Direksiyon airbag'i tamir edilmiş. Arabanın airbag'lerinden huylanmış. Neden? Bakın burada izi var. Kaplama yapılmış. Hani buna orijinal demiş götürdüğü ekspertiz arkadaş. Güneş yanından oluyor demiş. Özür dilerim. Yani güneşte belli bir zaman sonra bunlar bu şekilde kabarma yapıyor. Dolayısıyla orijinal demiş. Halbuki orijinal değil. Arabanın emniyet kemer tokaları değil. Arabanın emniyet kemerleri değil. Düzeltiyorum. Emniyet kemer tokaları çekme yapıyor bu arabalarda. Bakın buraya direnç atmış. Emniyet kemer tokası çektiği için emniyet kemer tokasına direnç atılmış. Ve bunları bantlamamış bile. Şöyle göstereyim. Daha önce kim yaptıysa bu işi. Şöyle göstereyim. Aşağı düştü. Kablolar açıkta duruyor. Sarma zahmetinde bile bulunmamışlar. Sevgili arkadaşlar, şunu söyleyeceğim. Bize arabayı şöyle tutabilirsem kamerayı. Bize arabayı getiren kardeşimiz utana sıkıla tekrar gelmiş. Dedi ki abi ben huylandım arabadan. Airbag'lerinden huylandım. Arabayı tekrar eksper yaptık. Kaportası bildiği gibi. Yani airbag'leri kaporta bildiği gibi sorun yok. Airbag'lerinde işlem çıktı, tamir çıktı. Şimdi diyor ki hani lanet olsun bana bu iş daha pahalıya patladı. Canı sağ olsun. 200 lira için bizden gitmiş. 200 lira için başka bir ekspere götürmüş. Şimdi onun pişmanlığını söylüyor. Ben bu arabayı aldım. Şimdi eşimden altın bozdurdum. Babamdan para aldım. Kayınpederinden gene biraz para almış. Ben bunu nasıl yapacağım, nasıl söyleyeceğim? Güvenle nasıl bineceğim ben bu arabaya? Arabanın sahibini aradık. Arabanın sahibi ben parayı kullandım, bende para yok. Hani sen de biliyorsun borç için sattım. Sen zaten göstermedin kardeşim. Git o ekspertize diyor. Şimdi eksperi aradı. Bakalım oraya gidecekmiş. Gerekirse dava sürecine gireceğim ama diyor bunun duyulmasını istemiyorum, bilinmesini istemiyorum şeklinde. Çok canı sıkıldı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, seçtiğiniz ekspertiz çok önemli. Bakarız abi, hallederiz abi diyor. Baktığı airbagler aha burada. Dolayısıyla işi bilen bir yere götürmekte fayda var. Ekspertizinizi iyi seçin. Güven kontrolü mani değildir diyoruz biz.